Gece çökmüştü ama karanlık sadece gökte değildi, kalplerdeydi, dillerdeydi. Hazreti Ayşe peygamberimizin en sevgili eşiydi. Temizliğiyle, neşesiyle, ilmiyle bir yıldızdı. Ama bir gün bir yolculukta geride kaldı. Safvan bin Muattal onu gördü. Sessizce devesine bindirdi, koruyarak Medine'ye getirdi. Ve sonra zehirli kelimeler dolaşmaya başladı. Ayşe ve Safvan. İnsanlar konuştu, evler fısıltılarla doldu. Peygamberimiz sustu. Ayşe ağladı. Günler geçti ve o iftiranın ağırlığı bir dağ olsa taşardı. Ama Allah sabredenlerini seçmişti. Bir sabah gökyüzü indi yeryüzüne. Kur'an konuştu.
O, iftirayı uyduranlar, içinizden bir topluluktur. Siz onu kötü sandınız. Oysa o sizin için hayırlıydı.
Ayşe artık ağlamıyordu. O artık bir kadından daha fazlasıydı. Rabbimizin kelamıyla temize çıkmış bir iffet abidesiydi. Peygamberimiz ağladı ve dedi ki, "Ya Ayşe, seni Allah temize çıkardı."